Aslında Denizli toptan üretimde kendisi bir markaydı.
Kesinlikle öyle.
Yani bugün Kaynak Tekstil, Makro Tekstil, Nevresim'de Başarı Tekstil hepsi bir marka. Toptan satışta bir marka. Dünyanın neresinden olursa olsun işte 100 tane de havlu alan, 1000 tane de havlu alan kişi Denizli'ye geliyorsa aslında bu Denizli'nin marka olduğunu gösteriyor. Perakendenin kuralları değişti. Eskiden evet çok daha zordu.
Tabii mağazaları açmanız gerekiyordu.
Neden? Malları bir depoya göndermeniz gerekiyordu.
Evet.
Depolar mağazalara dağıtacaktı. Mağazaların masrafları ve yani final tüketiciye ulaşmak zordu ama artık e-ticaret sayesinde aslında bu çok kolaylaştı.
Şimdi e-ticarette bunun önü de açılmış oldu. Çok güzel.
Sadece ihracat değil, iç piyasada da yani ciddi anlamda Türkiye'den direkt müşteriye satışlar var.
Hmm.
Ciddi kargo ofisleri açıldı. Dolayısıyla hani burada konu bu. Eskiden perakende satış çok zordu. Çok ciddi bir ağ gerekiyordu. Aslında marka olmak 1 liraya alıp 50 liraya satmak değil. Marka algısını biraz düzeltmemiz lazım.